Başlattı mı lan?
Başlattım.
Evet arkadaşlar, BEBS T V'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet Emrah Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Sanki önünüzdekiler az geldi ama bana.
Ya bu aperatif e, ara sıcaklar, ara sıcaklar birazdan gelecek. Dermişim falan.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Açsınız yine.
Çok. Yüksek ihtimalle beni izleyen arkadaşlarım büyük ihtimalle şu an e, bu videoyu izledikten sonra iştahları açılabilir, hatta izlerken.
<laughs> Kilo almak istemiyorsanız izlemeyin.
Kesinlikle yani. Evet, kesinlikle kilo almak istiyorsanız izlemeyin. Zayıflar var, kilo almak isteyen çok. Kilo almak isteyen çok arkadaşlarımız var galiba. Zayıflar var çünkü çok biliyorum, görüyorum da. Onlar izleyebilirler. Onlar rahatlıkla. Bilhassa gece bu saatlerde yemek yerseniz alırsınız.
<laughs> Biraz kendinden bahset bize.
Tabii. otuz altı yaşındayım. Şu an bir işte çalışmıyorum. Nasipse bir sigortalı iş arıyorum.
İnşallah.
İnşallah. Yani hobilerim arasında film seyretmek falan var. Film, dizi, yemek yemek.
Yemek yemek.
Tabii ki o, şöyle söyleyeyim. Başkası için yaşamak için yemektir. Benim, benim için de yemek için yaşamak.
Ne yiyorsun?
İzmir karışık. İçerisinde sosis, salam, sucuk, domates, ketçap, mayonez ve azıcık acı var. Doymak için istiyorsanız, doymak istiyorsanız eğer e, bundan tavsiye edebilirim.
<laughs> Tüm şehirlerde İzmir karışık var mıdır acaba?
Büyük ihtimalle her yerde var. Evet, daha çok İzmir özel ama artık yani çoğu yerde, hatta şöyle söyleyeyim, İzmir karışığı sadece sosisten yapıyorlar. Ama benim yediğim e, yakın bir arkadaşımın, abimizin yeri. Orada hem sucuk hem sosis hem salam, üçünü bir karıştırıyorlar.
Hangi şehirlerde var arkadaşlar, yorumlarda belirtin. Sizin şehrinizde var mı?
Aynen.
Konuş konuş.
Ketçap mayonez alabilir miyim arkadaşlar? Ketçap mayonez var mı orada?
Orada yok, orada var galiba.
Alabilir miyim? Yok şu anda. İnsan Hı.
Koymamışlar mı? Olsun.
Yani yoğunluk var zaten. Sıkıntı yok. Tavsiyelerinizi bekliyoruz arkadaşlar. İyi ya da kötü hiç önemli değil.
Çatal koymuşlar ama ben çatal çok kullanmıyorum arkadaşlar. Genelde elimizle yiyoruz. Daha lezzetli. İnsanın el lezzeti daha iyi, daha güzel. Boşuna demişler tavuk balık kelle bunlar dinlerli diye.
Biraz da sevdiğin yemeklerden bahsetsene bize.
Tabii daha çok karbonhidrat ağırlıklı. Şöyle söyleyeyim. Pilav. En sevdiğim bak, e, yemek makarna bu arada. Pilav. Kuru fasulye olabilir. Dolma, sarma. En çok kırmızı biber dolması bu arada. Dolmanın içinde. Ee, ıspanak, yoğurtlu ıspanak. Çok sevmem ama yerim. Fast food'a girersek fast food'un tümü diyebiliriz hemen hemen. Yani hamburger, <coughs> affedersiniz. İzmir karışık. Tost. Arkadaşlar bu arada bunun böyle bardaktan başka kola içemiyorum yani. Öksüz doyuran bardağı. Genelde büyük. İkide bir ufak bardak atıp üç üç defa atmaktansa böyle iki bardak içmeyi tercih ediyorum. Asitli sınır, sıkıntı yok. Sınır yok. Çok seviyorum kola, fanta, gazoz. Bilhassa kola.
Ee, peki evli misin, bekar mısın?
Evlendim, ayrıldım. Beş sene oldu ayrılalı. Çocuğum yok. Bir söz vardır. Neydi? Nasip değilse ne gelir elden? Nasipse gelir Yemen'den.
Bu arada çok güzel ilişki tavsiyeleri verir kendisi. Ee, bir dahaki videomuzda da yine yemek olsun.
Evet.
Ama bir ilişki tavsiyeleri videosu olsun. Kızlara ilişki tavsiyeleri videosu çekelim bir dahakine.
Evet. Evet, aslında genelde kızlara e, ilişki tavsiyeleri verilir ama bence asıl verilmesi gereken kişiler <laughs> erkekler yani. Çünkü birazcık anlamakta zorluk çekiyorlar kızları. So çoğunlukla ilişkilerin ve evliliklerin bitme sebebi bu zaten. Anlamamak.
Ee, sen kadınları anladığını düşünüyor musun?
Şöyle yüzde seksen doksan. Bir şeyi anlamak için, ya kadın erkek ayırt etmeksizin bir şeyi anlamak için önce dinlemek gerekiyor. Sağlam bir dinleyiciyseniz karşısındaki anlıyorsunuz zaten.
Ama bunu daha sonraki videomuzda detaylı bir şekilde konuşuruz.
Kızlara tavsiyelerin olacak mı bunun için?
Tabii ki. Hem de böyle e, en püf noktaları, en can alıcı noktalarından olacak. Yani ilişkiyi kurtarabilecek ya da kötü giden bir ilişkiyi durdurabilecek tavsiyeler. Çünkü bazı şeyler, e, bazı ilişkiler öyle yerlere gidiyor ki kızların e, yani şöyle söyleyeyim, kötü sonuçlar doğurabiliyor. Onları çok üzebiliyor, yıpratabiliyor. En azından bunu önleyebilirsek ne mutlu. <sighs> Ejderha gibi oldum yemin olsun ya. Senin merak ettiğin bir şey varsa sorabilirsin. Ya da ben biraz bahsedeyim.
Bahset bahset. Aklıma hiçbir şey gelmiyor seninle ilgili.
Bu ne çabuk, bu kadar mı çabuk unuttun ya? Ee, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben şuna inanan bir insanım. İnsanın içi neyse dışı da olmalı. Yani ben sevincimi, öfkemi, sinirimi, hani üzüntümü gizleyemem. Kızdıysam söylerim yüzüne. Saklayamam kendimi. Yapmacık davranamam. Bazı insanlar var yapmacık davranıyorlar. Ben yapamıyorum öyle. Yani bu ilk video. Sizden beni biraz mazur görmenizi istiyorum ve e, tavsiyelerinizi, iyi ya da kötü yorumlarınızı bekliyorum. Yok be, şükür. Yandım. Bir dahakine büyük ihtimalle makarna yerken karşınızda olabilirim. Yüksek ihtimalle. Bu arada arkadaşlar ufak bir bilgi vereceğim size. Bir şey yere düştüğü zaman onu alın, üç saniye içinde üfleyip yiyebilirsiniz. Çünkü üç saniyede mikrop bulaşmıyor. Buna üç saniye kuralı, pardon beş saniye kuralı deniyor.
Ya boka düşerse?
Onu bilmiyorum artık. Yani onu yemeyin yani.
Yani ne nereye düştü önemli.
beş saniye de olsa fark etmiyor. Onu yemeyin artık bence. Yani nereye düştüğü çok önemli. Doğru söylüyorsunuz.
Aynen.
Bu arada patates de çok mükemmel olmamış. Bitirdiniz mi lan patatesleri?
Güzel değil patatesler.
Hı hı.
Çözüme döndüm şu an. Lan konuşmaya başladım. Tamam. Ben oldum.
Rahatladın yani.
Ha?
Rahatladın yani.
Bu kadar olabilir.
İnsan durup yere küfretmez sonuçta.
Patates de şahane olmuş yemin olsun.
Yemeğin başından beri çatal kullanmadım vallahi. Arkadaşlar ee, dediğim gibi şu an yemeğimin sonuna geldiğim gibi videomuzun da sonuna geliyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.